Evet arkadaşlar, görevler bitti. Şimdi seri bir şekilde nereye geçiyoruz? Görevleri vermeye geçiyoruz. Hemen şöyle bir XP level şey yapalım. Arkadaşlar levelimiz 46, XP'miz şu anda 38. Geçen de XP'miz 80'de kalmıştı ama burada level olarak daha fazla CP XP gerekiyor level atlamak için. Burada bakalım. Şimdi toplama görevleriyle birlikte XP'miz 58 oldu. Ve toplama görevlerimiz bitti. İki kere yapabiliyormuşuz sanırım. Bakalım şimdi. Evet, iki kere yapabiliyormuşuz. Geliyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. XP'miz 86. Geldik. Bir görevimiz daha var. Büyük ihtimalle level atlatacak. 98 XP'miz çünkü. Yok. Atlatmadı. Arkadaşlar XP'miz 98'de kaldı. Ben hemen şurada iki bir pat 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 çat çat çat. Ondan sonra level atlayalım. Gidelim diğer görevlere başlayalım. Hızlı koşmayı da basalım arkadaşlar. Şöyle giderken diğer kampa şu arkadaşları da bir çözelim şuradan. Şimdi şöyle bakalım. 153 tane General token'ımız var. 32 tane Soldier token'ımız var arkadaşlar. Bunlardan 10 tane çıkıyor. Yani 163 tane falan arkadaşlar General token'ımız var. Şu an tabii ki onlarla bir şey almayacağım. Çünkü artık 52 yaklaşıyor. 52'ye kadar birazcık bir birikim yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi her ne kadar şey güzel olsa da 42'lik sunumuz olsa da bunlar 32'lik olsa da arkadaşlar buna var ya sun alsaymışız bu Dagger 7 bitirdi beni ya. Şöyle tak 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 gidiyor. Hiç. Bak şimdi tak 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 geçmiş olsun. Bir de yani bunun güçlendirmesinde sevdiğim tarafı şey yok. Ne derler ona? Canımız ve defansımız düşmüyor arkadaşlar. Bakacağım şimdi maksimum. Oo, burada da şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Tamam. Şimdi bakın. Normalde şeyde X-Bow'da arkadaşlar güçlendirmeyi bastığımızda Magical ve Physical defansımız şurada göstereyim. Hatta sadece physical defansımız %40 düşüyor arkadaşlar. Magical da düşmüyor. %70'te %75'te damage increase yapıyor. Neredeyse iki katına çıkartıyor. Burada arkadaşlar %70 %70 hem physical hem de magical defans düşüyor. Ne derler ona? Acayip yiyoruz arkadaşlar. Orada can düşmüyor ama acayip bir defans düşüşü var. Yani hani sunların hiçbir etkisi kalmıyor. Şöyle göstereyim. 116'ya düşüyor arkadaşlar. Normalde ben bunu kapattığımda bana bir bir vuran moblar. Şöyle göstereyim. Zaten vuramayacak büyük ihtimal. Vurdu. 28-29 vuruyor. Arkadaşlar 400 falan vurmaya başlıyorlar. Hiç gerek yok. Ya güzel. Şey olarak güzel arkadaşlar. Hani char olarak güzel. Ben beğeniyorum. Yani Dagger da çok yani böyle fena hoşuma gidiyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar güçlendirmelerde atak ekstrem bir şekilde defans düşüyor. Ama atakta bir o kadar artıyor arkadaşlar. Tek atıyoruz zaten. Hani tek kasıldığımız zaman bunu basabiliriz. Hani Giant falan çıkarsa işte problem. Giant zaten normalde de fazla vuruyor diğer moblara göre. Bir tane daha şöyle put atalım. Şık. Gitti, geçmiş olsun. Şimdi arkadaşlar az kaldı. O yüzden böyle kese kese gidiyorum. Level atlayalım. 47 olalım. Arkadaşlar ondan sonra bir daha buradaki kampın görevlerini yapacağız. What Spider, işte Golden Spider falan. Onları yapacağız. Tabii daha sonra işte Yetiler vesaireler başlayacak. Yeti diyorum pardon. Mujigiler başlayacak. Şimdi şöyle gelelim. Şu şeyleri sevmiyorum arkadaşlar. Spider görevlerini sevmiyorum. Es mi geçsem diye düşünüyorum. Çünkü çok düzensiz. Yani diğer moblar gibi değil. Golden biri var biri yok şurada. Çok sıkıntılı yani. Bilmiyorum, bakacağız. Şimdi şöyle. Hadi arkadaşım ya. Az kaldı. Biraz daha zorlarsak arkadaşlar. Haydi bakalım. Çok güzel. Arkadaşlar şunu bir level atlattırıp geleyim mi? Ya da az kaldı arkadaşlar. Tamam. Seri seri gidiyoruz. Şöyle devam edelim.
Yani şey kötü olmuş arkadaşlar. Atağı arttırırken bir o kadar da defansı düşürmesi zaten, ama diğer türlü bir adillik olmazdı. Yani Çin çarlarla arasında çok fark olurdu bu sefer. Bir yandan güzel bir şey tabii ki. Şöyle dolana dolana gidelim arkadaşlar. Bir tane buna 76 oldu zaten. Yani 3-5 mob daha toparladığımızda bu iş biter arkadaşlar. Bir Giant falan çıksa level atlatır o bize aslında ama Giant da çıkmıyor hiç sağda solda. Şöyle bir ona bir ona yapıştıralım arkadaşlar. Golden'lardan iyi gelir şimdi. Tak. Tak. Şimdi son mob sanırım arkadaşlar. Bir bakacağım. Şimdi çünkü 78'deyiz. 576 diyor. Pardon. Bizim 576. Yanlış yere bakıyoruz. 578 olacak. Tamam, birazdan bu işi halledeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada şu Golden ve White Spider'larla ya aslında şöyle yapalım. Biz gidelim görev alalım. Zaten burada bol bol keseceğiz bu arkadaşları. Uğraşmayalım yani. Şöyle aradan geçmeye çalışalım. Mesela bu iki arkadaşın çok bir gerisi var. Şöyle. Pat, pıt, pıt. Gayet güzel. Bu ne? Elite'in burada ne işi var ya? Eyvah eyvah. Çok kötü oldu bu burada. Kim getirmiş bunu buraya acaba? Şimdi şu break a leg. Bunu al. Break a leg almadık mı biz? Almamışız. Tamam, aldık. Bir de kesme görevlerini alacağız arkadaşlar. Şunu verdik. CP'mizi aldık. Burada da kesme görevimiz var. Şu arkadaş şurada hiç iyi olmadı. İnşallah birinin peşine gider diyeceğim ama evet gitti, güzel. Öyle taklamakana doğru devam et kanka sen. Şimdi biz de burada bir yandan hem levelimizi alalım hem de artık bu kampın görevlerine başlayalım. Bu kampın görevlerini verelim. Şöyle gayet seri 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 gidiyoruz arkadaşlar. Tık gitti. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar levelimizi aldık. Şimdi artık bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Şöyle bir bakalım ne yaptık diye. 47 level olduk arkadaşlar. Job'umuz 34 oldu. Job levelimiz. O da yakında 40 olacak. Az kaldı. 50'ye az kaldı.
Gideceğiz arkadaşlar. Birazcık daha General Token biriktireceğiz. Ondan sonraki hedeflerimiz zaten sun kıyafetleri almaya çok gerek 7 degreleri almaya çok gerek kalmayacak şeylerde, starlarda. Çünkü hepsi sun. Keşke bunları sun almasaydım diyorum. Çok çok level atladık. Bu kadar hızlı level atlayacağımızı bilmiyordum. 52'den 64'e artık setlerimizi sun yapmaya çalışacağız yine arkadaşlar. Yani silahlar, setler. Yani dediğim gibi yine dagger'ları alır mıyım almaz mıyım? Onları bilmiyorum. Onlara bakacağız arkadaşlar. Yani alır mıyız almaz mıyız? Onları göreceğiz. Bir de şu göreve bakalım hemen kaç veriyormuş bu görev. Şimdi şöyle bakalım. Şu görev arkadaşlar bize 1.6 milyon ne yapacak? CP verecek. Bir de toplamalar var tabii ki. Toplamalarda 400, 300, hadi 900 de o 2,5-3 milyona yakın exp verecek arkadaşlar. Zaten bir 2 milyonda biz kasarız. Yani görev yapacağız, level atlayacağız. Görev yapacağız, level atlayacağız arkadaşlar. Bu görevi yanlış hatırlamıyorsam artık 2 ya da 3 ama bunlar da hala 2 olabilir. Evet, 2 kere yapıyoruz. Zaten bu görevler bitti mi? Yetiler de yeti diyorum ya. Mujigiler açılacak. Mujigi görevleri daha keyifli olacak arkadaşlar ama çok ayak altında olacağız orada. Bakacağız artık duruma göre. Nereye koyabiliriz çarı diye. Çünkü mobu azaltmışlar. Yani o tarafta. Artık böyle dediğim gibi duruma göre bakacağız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim ve görevi yapmak üzere yola koyulalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.